Hiç düşündünüz mü? Kullandığımız bu akıllı telefonlarda ne kadar vergi var? Eğer kullandığınız telefonun fiyatı 1500 TL'nin altındaysa %40 ötv alınıyor. Ama kullandığınız telefon 1500 TL'nin üstündeyse %50 ötv alınıyor. Bu ÖTV'ye ek %18 KDV alınıyor. Bunun da üzerine %10 TRT payı ekleniyor. Ve bütün bunlara ek %1 oranında Kültür ve Turizm Bakanlığı'na vergi veriliyor. Yani toplamda bütün bu akıllı telefonlardan alınan vergi oranı %79. Peki yurt dışından telefon getirmenin bedeli ne oldu? Gelin bir de ona bakalım. Yurt dışına gitme imkanınız var diyelim. Gittiniz ve oradan bir adet telefon alıp geldiniz. Bu telefonu Türkiye'de kullanabilmek için e-mail kayıt işlemi yaptırmanız gerekiyor. Bu ücret 2016'da tam 139 TL'ydi. 2017 yılında bu ücret 149 TL 20 kuruşa çıkarıldı. 2018 yılında ise tekrar zamlanarak 170 TL oldu. Fakat en büyük zamın başlangıcı 8 Kasım 2018'de resmi gazetede yayınlanan bir duyuruyla e-mail kayıt ücreti tam 3 kat zamlanarak 500 TL'ye yükseldi. Bundan tam 22 gün sonra, evet tam 22 gün sonra yeniden zam değerlendirmesi yapıldı ve e-mail kayıt ücreti 500 TL'den 618 TL'ye çıkarıldı. Daha sonra 19 Temmuz 2019'da yeniden Cumhurbaşkanı kararı ile e-mail kayıt ücreti 618'den tam 1500 TL'ye çıkarıldı ve resmi gazetede yayınlandı. 2020 yıl başından itibaren ise yeni e-mail kayıt ücreti 1836 TL olarak belirlendi. Şu an ise yani içinde bulunduğumuz yıl 2021 için ise 2006 TL e-mail kayıt ücreti geçerli. Gelelim oyun konsollarına. Peki oyun konsollarında vergi durumu ne? Tam PlayStation 5 duyurulmuştu. Oyuncular heyecanlanmıştı. Gençler, çocuklar bir an önce çıksa da oynasak diye. Ama o da ne? Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile oyun konsollarına tam %50 ek gümrük vergisi getirildi. Tarihler 18 Nisan 2020'yi gösterdiğinde bu karar resmi gazetede yayınlandı. Tabi oyun konsollarına sadece ek gümrük vergisi alınmıyor. Yine %20 ötv ve %18 de KDV alınıyor. Oyuncular bu ek gümrük vergisinin kalkmasını beklerken bir kez daha yıkıldılar. Çünkü bu karar bir kez daha uzatıldı. Normalde Eylül'de kalkması gereken bu karar Aralık ayının sonuna kadar uzatıldı. Daha sonra ise gelen tepkilerden ötürü bu oran %20'ye indirildi. Bunun dışında tabii kullandığımız internet faturası ve telefon faturaları da zamlandı. 29 Ocak 2020'de yayınlanan yeni Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre telekomünikasyon sektöründe ÖİV yani özel iletişim vergisi olarak adlandırdığımız bu vergi oranı %7,5'tan %10'a çıkarıldı. Hükümet yaptığı bu zamla devletin kasasına 1,5 milyar TL ek gelir gelmesini hedefliyordu. Peki gelelim otomobillere. Otomobillerde durum ne? Bu görmüş olduğunuz araç 2016 model BMW 235i.
Bu araç üzerinde 3000 cc silindir hacmine sahip ve 326 beygir güç üreten bir motor bulunuyor. Ama maalesef bu araç Türkiye'ye hiç getirilmedi. Sebebi ise vergiler. Eğer bu araç Türkiye'de satılsaydı bu aracın yıllık MTV'si yani motorlu taşıtlar vergisi tam 19.700 TL olacaktı.
2002 yılında 1600 cc ve altında olan araçlardan sadece %27 ötv alınıyordu. 1600 cc ile 2000 cc arasındaki araçlardan ise %46 vergi alınıyordu. 14 Ekim 2011'de resmi gazetede yayınlanan yeni karar ile 1600 cc ve altı araçların ötv oranı %37'ye yükseltildi.
2011 Ocak ayında Seat Ibiza'nın gazete reklamını görüyorsunuz şu an. Aracın o zamanlar fiyatı 26.400 TL. Şimdi ise 10 sene sonra aynı aracı almak istediğiniz zaman manuel istiyorsanız 177.000 TL, otomatik vites istiyorsanız ise 215.000 TL para ödemek zorundasınız.
1600 cc ve 2000 cc araçların vergi oranı ise %80 olarak belirlendi. 23 Ekim 2012'de yine resmi gazetede yayınlanan bildiriye göre 1600 cc ve altı araçların ötv oranı %40'a çıkarıldı. Tarihler 10 Aralık 2014'ü gösterdiğinde 1600 cc ve altı araçlar için ötv oranı %45 oldu. 1600 cc ve 2000 cc araçlar için ise alınan ötv miktarı %90'a çıkarıldı. 25 Kasım 2016'da otomobil vergilerinde yeni bir dönem başlamış oldu. Önceden sadece silindir hacmine göre alınan vergiler artık aracın fiyatına göre de alınıyordu. 27 Eylül 2018'de 1600 cc ve altı araçlar için belirlenen ötv oranı %45 sadece %45 ile sınırlı kalmayacaktı. Araç 1600 cc olmasına rağmen fiyatı 70.000 TL ile 120.000 TL arasındaysa %50 ötv ödeyecekti. Araç yine 1600 cc olmasına rağmen eğer fiyatı 120.000 TL'den fazlaysa ödenecek ötv tutarı %60'tı. 1600 cc ve 2000 cc araçlar için ise ödenecek ötv tutarı %100 olarak belirlendi. 30 Ağustos 2020'de ise yine 1600 cc olmasına rağmen aracın fiyatı 130.000 TL'den fazlaysa ödenecek ötv tutarı %80'e çıkarıldı. 1600 cc ile 2000 cc arasındaki araçlar için ise aracın fiyatı eğer 170.000 TL'den azsa ödenecek vergi %130. Eğer 170.000 TL'den fazla ise ödenecek ötv ise %150 olarak belirlendi. 2000 cc üzeri araçlar ise rekor bir zamla %220 ötv ödeyecek.
Hadi şimdi gelin Türkiye'de en çok satılan otomobillerin güncel fiyatlarına bakalım.
2021 model bir Megane almak isterseniz başlangıç paketi 1.3 turbo benzin 140 beygir ve manuel kombinasyonuyla 232.000 TL'ye alacaksınız. Üst paket dizel otomatik isterseniz ise cebinizden 416.000 TL para çıkacak. Honda Civic'te ise 1.6 fabrikasyon LPG'li otomatik vitesli bir Eco Elegance araç almak istediğiniz zaman cebinizden çıkacak minimum rakam 318.000 TL. Turbo benzinli Executive Plus almak isterseniz en üst paket ise 363.400 TL'den satışa sunuluyor. Volkswagen Passat'ta ise 1.5 turbo benzinli Business DSG yani otomatik vitesli bir aracı 497.700 TL'ye satın alıyorsunuz. En üst paket 2000 motor turbo dizel Elegance DSG seçeneğini ise 907.000 TL vererek sahip olabiliyorsunuz. Peugeot 3008'de ise 1.2 turbo benzinli Active Prime ve otomatik vites kombinasyonlu bir 3008'i 427.000 TL para vererek sahip olabilirsiniz. En üst paket 1.5 dizel otomatik ve GT donanım ise 541.000 TL'den satışa sunuluyor.
Peki bütün bunlar olurken taksit sayılarının düşürülmesi ve kredi vadelerinin azaltılmasına da değinmezsek olmaz. 1 Şubat 2014'te yürürlüğe giren kararla artık akıllı telefonlara taksit kalktı. Cep telefonu gibi temel bir ihtiyacı insanlar artık peşin parayla almak zorunda kaldılar. Otomobillerde de kredi kullanımı sınırlandırıldı. Artık otomobilin fiyatının sadece %70'ine kadarına kredi kullanılabilecek. 27 Eylül 2016'da ise bilgisayar ve elektronik eşyalarda taksit sınırı 6 olarak belirlendi. 6'dan fazla taksit yapılamayacaktı. 27 Haziran 2019'da insanlar cep telefonlarını nakit olarak alamayınca, güçleri buna yetmeyince kredi kullanmaya başladılar. Ama insanlara bir kötü haber yine hükümetten geldi. Bu sefer de kullanılan kredilerin vadelerine limit getirildi. Cep telefonu almak isteyen insanları bekleyen sürpriz de şuydu. Eğer almak istenilen telefonun fiyatı 3500 TL'den fazlaysa bu kredinin vadesi 6 ayı geçemeyecekti. Televizyonlarda da taksit sayısı 9'la sınırlandırıldı. 1 Temmuz 2021 itibariyle taksitlere ve kredi vadelerine yeni bir düzenleme getirildi. Artık fiyatı 5000 TL ve üzeri olan televizyonlara sadece 4 taksit yapılabilecek. Mobilya ve beyaz eşyada ise taksit sayısı 9'u geçemeyecek. Otomobil alımlarında ise aracın fiyatı 120.000 TL'den fazlaysa 36 aydan fazla kredi çekilemeyecek.